Merhaba Volkan, nasılsın?
İyiyim öğretmenim.
Arkadaşlarınla oynamayı sever misin Volkan?
Evet öğretmenim. Arkadaşlarımla oyun oynamayı severim.
Peki onlarla anlaşabiliyor musun Volkan?
Evet öğretmenim.
Harikasın Volkan. Sen uyumlu ve uslu birisin. Peki Volkan, bugün seninle ne çalışacağız bir fikrin var mı?
Hayır öğretmenim.
Volkan, bugün seninle matematikte karşılaştırma problemlerini nasıl çözeceğimizi öğreneceğiz. Bu dersin sonunda markette alışveriş yaparken karşılaştırma yapabileceksin. Peki o zaman, beni dikkatlice dinlersen dersin sonunda sevdiğin kuru üzümlerden istediğin kadar alabilirsin. Anlaşıldı mı Volkan?
Evet öğretmenim.
Volkan, o zaman derse geçmeden seninle geçen hafta öğrendiklerimizi kısaca bir tekrar edelim. Söylediğim sorulara dikkatlice cevaplar vermeni istiyorum. Hazır mısın Volkan?
Evet öğretmenim.
Volkan, benim on bilyem var. Senin beş bilyen var. Hangimizin bilyesi daha fazladır?
Sizin on bilyeniz öğretmenim.
Harikasın Volkan. Peki Volkan, benim beş bilyem var. Senin sekiz bilyen var. Hangimizin bilyesi daha fazladır?
Benim sekiz bilyem öğretmenim.
Çok güzel Volkan. Peki benim iki bilyem var. Senin de iki bilyen var. Hangimizinki daha fazladır?
Bilyelerimiz eşit öğretmenim.
Harika gittin Volkan. Peki Volkan, o zaman problem çözmeye başlayalım. Volkan, üç aşamada dersimizi gerçekleştireceğiz. Birincisinde ben anlatacağım, sen dikkatlice dinleyeceksin. İkincisinde beraber beraber çözeceğiz. Üçüncüsünde sen çözeceksin, ben müdahalede bulunmayacağım. Anlaşıldı mı Volkan?
Evet öğretmenim.
Peki Volkan, buradan başlayalım. Ali'nin on elması vardır. Mehmet'in altı elması olduğuna göre Ali'nin elması Mehmet'in elmasından ne kadar fazladır? Hemen burada anahtar kelimeleri buluyoruz.
Anahtar kelimelerimiz neymiş? Büyük sayı. Büyük sayı burada ne? on elma. on elmayı yani büyük sayıyı karşılaştırılana hemen yazıyoruz. on elma karşılaştırılanda yazılı. Peki Volkan, Mehmet'in altı elması küçük sayı. Küçük sayıyı da farka yazıyoruz. altı elma yazılı. Peki on elmadan altı elmayı çıkartırsak kaç elma kalır? dört elma. Onu da sonuca yazıyoruz. Bu örnek olan cümlemizdi Volkan. Şimdi bir de örnek olmayan cümleleri çözelim. Karşılaştırılan neydi? Büyük sayıydı. on elma yazılı. Doğru. Fark küçük sayı. altı elma. Doğru. Peki sonuç on elmadan altı elma çıkınca beş elma kalmaz. dört kalır. Yanlış. Peki Volkan, karşılaştırılan on elma. Büyük sayı. Doğru. Fark yedi elma. Yanlış. Neden? Küçük sayımız altı elmaydı. Volkan, şimdi diğer aşamada beraber çözeceğiz. Beni dikkatlice dinlemeni istiyorum. Evet, bu birinci aşamamız. Geçelim ikinci aşamaya. Evet, hemen sorumuzu okuyalım. Ali'nin on elması vardır. Mehmet'in altı elması olduğuna göre, göre Ali'nin elması Mehmet'in elmasından ne kadar fazladır? Burada karşılaştırılana ne yazıyorduk Volkan?
Büyük sayı on öğretmenim.
on elma. Değil mi Volkan? Harikasın.
Evet öğretmenim.
Karşılaştırılana büyük sayı on elmayı yazdık. Peki farka ne yazıyorduk?
Küçük sayı altı öğretmenim.
altı elmayı hemen farka ekliyoruz küçük sayı. Çok güzel. Peki o zaman sonuç ne oluyor Volkan?
on elmadan altı elmayı çıkardığımızda sonuç dört elma oluyor öğretmenim.
Harikasın Volkan. Çok güzel anlamışsın. O zaman Volkan, diğer aşamayı senin bağımsız olarak yapmanı istiyorum. Ben hiçbir müdahalede bulunmayacağım. Hazır mısın Volkan?
Evet öğretmenim.
Evet Volkan. Soru sende.
Ali'nin yedi elması vardır. Veli'nin ise üç elması olduğuna göre Ali'nin elması Veli'nin elmasından ne kadar fazladır? Burada büyük sayı yedi öğretmenim. yediyi karşılaştırılana yazıyoruz.
Küçük sayı ise üç elma öğretmenim. Bunu da farka yazıyoruz. yedi elmadan üç elma çıkardığımızda öğretmenim sonuç dört elma oluyor.
Peki Volkan, o zaman diğer sorumuza geçelim.
Mustafa yirmi yaşındadır. Arkadaşı Mustafa'dan dört yaş küçüktür. Arkadaşı kaç yaşındadır? Burada büyük sayımız yirmi öğretmenim. Karşılaştırılanı yazıyoruz. Küçük sayımız ise dört öğretmenim. Bunu da farka yazıyoruz. yirmiden dört çıkardığımızda sonuç on altı oluyor öğretmenim. on altıyı da sonuca yazıyoruz.
Evet Volkan, dersimizi başarıyla tamamladık. Öncelikle beni dinlediğin için teşekkür ederim. Soruların cevaplarına gelince, iki denemede yüzde yüz doğrulukla öğrenmeyi gerçekleştirdin. Seni tebrik ediyorum Volkan.
Teşekkür ederim öğretmenim.
İstediğin kuru üzümlerden istediğin kadar alabilirsin.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Evet Volkan, haftaya görüşmek üzere. Ödevlerini takip et ve ailene selam söyle. Görüşürüz Volkan.
Güle güle öğretmenim.